Komutlarımıza uymuyordu. Yani Emine Ada dediğimiz zaman, çağırdığımız zaman ya da bir şey dediğimiz zaman hiç bakma gibi bizi umursamama şeyi vardı.
Göz teması kurmayan bir çocuktu, konuşmak istemiyordu. Travmatik olduğu için, hastane travmaları olduğu için bizimle hiç iletişim kurmak istemiyordu. Farklı bir odaya geçip orada konuşuyordu.
Hareketli Çocuklar Kurumu'nu Instagram'dan görmüştüm. İnceledim. Ondan sonra buraya gelip görüşme yaptık. Önceden hiç göz teması kurmuyordu. Şimdi gözümüzün içine bakıyor yani. Gülümsüyor. Bazı kelimeler çıkmaya. Önceden de çıkıyordu ağzından ama çok sayılı kelimeler çıkıyordu. Yani belirgin bir kelime değildi ama son zamanlarda böyle ağzında dolayarak baba demeye başladı. Hareketli Çocuklar Kurumu'nu seçmemin en büyük sebeplerinden birisi önceki aile yorumları, Instagram'daki çocuk eğitimleri, bir de burada birebir eğitim verildiğini görünce o benim daha çok ilgi odağıma yerleşti. Onun için de burayı seçtim.
Buradaki Hareketli Çocuklar bölümündeki öğretmenlerimize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu eğitim konusunda da burada devam etmeyi düşünüyorum açıkçası.